Bir sene, bir sene aşık oldum, bir sene rastlamak oh. çok zor şeydir, böylesine, bir sene, bir sene <laughs> Annemiz vefat etti. <laughs> ne diyorsun abim ya? Abi mosket misin? Şey. Başımın saçımın saçımın. Ay abim. Ya kızım abim gelmişti yıllar sonra böyle sofra mı kurulur neyde? Hadi Karı milleti yok mu bak? param bitti mi gagalamaya başlıyor ya ben. Abimle mesutlanamadın. Diye. Sen kel değil miydin ya? Yok. Çampan şöyle şöyle edip kafana iki dakika, o zaman çıkar. Ne varmış oğlum komide? Çok değerli, çok değerli deyip durdu. Ne gömüyorlarmış bunlar? Ne gömmüşler ha, buraya? Ha? Son dakika sorup duracaksın, domi ortak olacaksın. Yok öyle. Musa öldürür Bu iş belli ki gittikçe karışacak. Burnuma pis kokuların geliyor Musa. Senin geçen gece bahçede fısır fısır konuştuğun karı buydu he mi? Polis mi oldun başıma mensup? Ya beni Ankara'da bulurlarsa? Kim abi? Kim olacak? Polis Musa. <gırmızın> sen nesi oluyorsun şu karı? Sen Musa? Yok ya sen. Ben yani buralarda kimseyi dediği gibi tanımam etmem. Ben kimseye tanımam etmem yani. Öldürdünüz mü lan adamı? Ne oluyor siz? Ne oluyor siz? Cinayetler jandar hasideler. Ne oluyor ya, ne oluyor. Pislik. Annemizi gömmeye geldim. Başıma gelmedik kalmadı. Vakit kalmadı. Polis bulacak o telefon. Ne yaptılar size Mesut Bey? Başıma neler geldi? Bir bir ben. Ve ben de hiç böyle hayal etmemiştim. Buyurun. Buyurun. Hoş, hoş geldiniz. geldiniz böyle. Vallahi hoş, hoş geldiniz yani. <laughs>